Evet arkadaşlar merhaba. Opel Insignia 6 ileri tam otomatik şanzıman 2.0 dizelden çıkan şanzıman. af40 olan şanzımandır. Bu araç ileri geri yürürken geç yürüyor. Hani içini yakmış. Ön kapağını açmıştık, dedik bari bir video çekelim, öyle devam edelim. Şimdi açıyoruz, bakıyoruz. Ön muhafazamız. Filtremiz şanzıman arasında. Dışarıdan müdahale edilmez. Yağ değişiminde sadece yağ değiştirilir. Yağ pompamız şurada. Filtre burada. Buradan yağ emer, türbüne alır, pompayı alır. Ondan sonra beyne dağıtır, içine dağıtır şanzıman. Diferansiyelimiz şurası. Şu da ara aktarmamız. Ayna ve marito olarak geçer. Şimdi pompayı söküyoruz. Pompanın iki civatası uzundur. Geldiği yerler bellidir zaten. İki tarafta şu karşılıklıdır. Burçlu olan yerlere. Şöyle burçlu olan yerlere denk gelir. Şu frezemiz de içerideki tasları tutar. Güneş dişinin kafasını tutar. Şu. Filtremiz burada. Şu iki civatayla sökülüyor pompanın üzerinde. Şu priz direkt tasımız şöyle. Dönmeye başlayınca şudur. Şu arada bantımız var bir tane. Kelepçe bantımız. Şöyle taslarımız, güneş dişlerimiz şuradadır. Şöyle. İçeride de güneş dişlerimiz var. Şunun da içinde balık takımımız vardır bir tane. Bu şanzıman Volkswagen 6 ileri tam otomatik ile 09G olan şanzımanla mantık olarak aynıdır. 09G de arızada kaldığı zaman şu delikli olan tası yakar. Volkswagen de bunu yakar. Opel de bunu yakar bu şekilde. af40 olanlar. af40 şanzıman Volvo'da da çıkar, Ford'da da çıkar. 6 ileri tam otomatik. Bizim burayı yakmış. Balatalarımız yanık. O yüzden araç kalkmıyor yerinden. İleri geri kalkmıyor. Kalksa da kaya kaya kalkıyor. Çünkü içindeki balatalar öyle bir sıyırmış ki. İnce düzden açalım hemen. Şöyle bir sekmanımız var.
Şöyle balataların durumu şudur. Şu kararmış. Bu bitmiş komple. Şöyle. Birbirine girmiş yani bunlar. Bunun yakmasının sebebi de hidrolik beyin arızası var araçta. Bu şanzımanın yapsanız bile, balata taksanız bile bu şanzımanın gene balatalarını yakar. Bunun hidrolik beynini değiştirmeden bu şanzıman hani olmaz. Şu bant kelepçemiz, tası tutan. Şöyle. Şimdi hidrolik beyni sökmek zorundayız. Çünkü okuyucunun kablosu var. Şöyle gelen, içeriye gelen. Onu mecbur sökmemiz lazım. Orada kablosu, bağlantısı. Hidrolik beynimiz bu karter kapağının içindedir. Megatronik dediğimiz parça. Şöyle içeride solenoidlerimiz var. Vitesleri komuta eden solenoidlerdir bunlar. Isı muşurumuz var bir tane burada. Yanında solenoidlerimiz var şöyle. Dizili bir şekilde. Kablolarını söküyoruz. Şey de alabiliriz. Kablosuz da alabiliriz de. Şöyle alalım. Sıcak soğuk kablolar da çürümüş iyice. Şu okuyucumuzun arkaya giden kablosu. Isı muşurunun bir ayağı var şöyle.
Şöyle tırnakları var hepsinin. Beyaz olan, siyah olan, yeşilli de misal şöyle. Bunları ters takma şansımız da var. Şöyle. Hani bazıları takabilir yani. Bunu buraya getir, bunu buraya getir. Geçme şansı var yani. Şimdi onluk cıvataları söktüğümüzde, beynini onluk cıvatalarını söktüğümüzde beyni alabiliyoruz. Şu an beyin boşta. Şöyle bir tane kancamız var. Vites komutlarını veren. Şu. Hidrolik komutları veren parçamız. Şu. Kolu ittirdiğimizde, çevirdiğimizde vites kolunu şurası oynar. Şöyle. Hidrolik olarak beyne komut verir. Hangi yerde, hangi kanalda yağ olacağına dair. Şurada bir sensörümüz var. Şu. Bir tane de şu arada sensörümüz var. Şu kabloyu şu an alabiliriz. Şuradan sekmanı çıkarttığımızda. İç tesisat bu, şanzıman iç tesisatı. Yağın içinde çalışan tesisat sistemi. Bu hidrolik beyin. Şöyle. Tasarı okuma sistemine göre giriş devir sensörü, aradaki de çıkış devir sensörü. Aktarma dişlisini okuyan sensör bu. Şu. Aradaki. Döndüğünde diferansiyel aktarma dişlisini okur. Çıkış devir sensörü yani. Şöyle bir arkadaki sensörümüz. Öbürküsü kabloludur zaten.
Cıvatalarda gevşemesin, araya düşmesin diye kancalar vardır. Hani cıvatalar sökülmesin, gevşemesin diye şöyle kıstırmadır kendisi. Şu diferansiyelimiz. Şu da park dişimiz. Her zaman olduğu gibi. Şöyle. Parka kilitledin. Şurası kilitlendi. Bıraktın. Tekerlek dönmeye başlar. Hani boşa aldığında, parktan çıkarttığında. Bu da bağımsız bir dişidir. Hemen hemen bütün şanzımanlarda bağımsız bir dişidir yani bu. Bu yaylıdır. Geriye doğru versin diye. Şu da parkın ikinci destek yayı. Oldu ki o kırıldı. Bu da hani emniyet yayı. İkinci emniyet yayıdır. Çünkü eğer öbürkü yay kırılırsa araba yolda giderken parka düşer, tekerlekleri bir anda kilitler. El freni çekmiş gibi, yani frene basmış gibi arabayı takla bile attırabilir yani o şekilde. Şu da ikinci yaydır, emniyet yayıdır. Bu da. Bu da ön tarafta başına doğru olur şöyle. Çoğu arabada Opel tiplerinde çoğunda vardır bu sistem. Şunu aldık. Şöyle aktarma dişleri. Şimdi o tırnakları atacağız. Cıvataları sökmek için. Önce şu boruyu alalım. Boruyu tutan bir kancamız burada var. Şöyle. Boru yerinden çıkmasın diye. Şöyle. Şu şekil. Bir tane de şurada bir kancamız var. Bu kabloyu tutar. Şu da şeyin kancası. Kabloyu tutar. Hem de boruyu tutar. Şöyle bir kelepçe gibi bir şey düşünelim. Kablo dişleri sürtmesin, taslara sürtmesin diye. Oldu, yerini karıştırdınız, bir şey oldu. Bu şöyle şu şekil buraya takılan bir parça. Kablo da buraya, sonra beynin tarafına doğru kablo gider. Aktarma. Şöyle altında şöyle bir sacımız var.
Tırnakları açmamız lazım. Bunları 55 torstan da sökebiliriz. Girerse 18 lokmayla da sökebiliriz. 17 hatta. Şuralara misal lokma giremeyeceği için köşelere buraları 55 torslu yapmış kafaları. O yüzden hani iki tip anahtar kullanabilirsin demiş burada. 10 lokma neredeydi? Şurada servomuz var. Onun sekmanı var arkada. Onu almıştık zaten. Şöyle yaylı, bantı bastıran, kelepçeyi bastıran servomuz. Arkasında bir tane sekmanı oluyor. Cıvataları yanlış hatırlamıyorsam bir tanesi kısa olması lazım ya da iki tanesi. Tek cıvatamız kısa. O da şu beyin tarafına gelen cıvata. Şuradaki. Beynin oraya değmesin diye, şu arka tarafa değmesin diye. Geri kalanları uzun cıvatalar. Tek kısa şu köşede. Şimdi bu tası alıyoruz. Bu da aktarma dişisi, hem de güneş dişi sistemi vardır içinde.
Şöyle güneş dişli sistem var içinde. Hem de aktarmayı sağlar. Arka tarafa aktarmayı sağlar. Şöyle. Okuyucunun okuduğu yer şu. Şöyle. Şu. Okuyucu dişli aralarını sayar. Her dişli arasını. Mesela bu arabaya farklı bir şanzıman dişli yapısı taktınız. Okuyucu 50 sayacağı yerde 100 sayar. Farklı saydığı için arızaya da düşer öyle olduğu zaman farklı şanzımanlarda. Bir tane sekmanımız var. Sıprağımız var burada. Bir tane. Ağzı nerede? Şurada. İnce bir sekmanı vardır şöyle. Grup olarak alabileceğiz mi? Tek tek alacağız. Arada sekmanımız olduğu için grup halinde gelemiyor. Çünkü arada balata takımımız var bir tane daha. Şu sprak dediğimiz malzeme. İnce ince bilyalar vardır. Bir tarafı boş döner. Bir tarafı boş döner, bir tarafa kilitler. Yani bir tarafa boş, bir tarafa kilitli bir şekilde döner. Bu da sprağımız. Şu güneş dişlimiz. Şöyle sprak dediğimiz olay budur. Bir tarafa döner, bir tarafa kilitler. Sağ kilit misal. Şöyle. Şöyle boş döner, bu tarafa kilitler. Dişliyi kilitler. Şöyle. Şurada bir kalın sekmanımız var. Sprağın sekmanı incedir. Daire çapları aynı olabilir. Ama sprağın sekmanı en ince olan. En inceyi aşağıya takmayalım misal. Burada hata yapılabilir. Burada bir balat takımımız var. Şöyle. Bunlarda herhangi bir şey yok. Dökülme, yanma vesaire yok. Güzel balatalar şu an. Zaten yaktığı tas belli.
Şu güneşin içine giren tarafımız şöyle. Aktarma yapar iki taraftan da. Hem buradan hem şuradan. Şöyle. Şu pasımız. Arabanın yağı da çok kötü. Belki de bu zamana kadar hiç değişmemiş bir yağ var arabada şu an. Bu 4, 5, 6. Bunun bile balataları iyi. Yazıları bile üzerinde duruyor. Şöyle. Araç arızada kaldığı için arıza tasını yakmış. Kullanıcı olan arkadaşlar anlamamışlar şanzımanın arızada olduğunu. Bayan kullanıyor aracı. O yüzden ağır viteste kalka kalka düşünün, bir manuel arabayla vitesi 3'e aldınız. Hep 3. vitesten kalkarsanız ne olur? Doğal olarak baskı balata yanar. Bunda da 3. vitesi aldığı zaman diyor ki size, ben kendimi 3. vitese aldım, git servise. Hani ben arızaya korumaya geçtim, elektronik korumaya geçtim diyor. Servise gidin diyor. Gitmeyince de şanzımanın içini yakıyorsunuz. Bütün araçlarda hemen hemen bu böyledir. Bütün araçlar hemen hemen kendini korumaya alır. Şurada pistonumuz var. Yukarıdaki balataları bastıran. Şöyle. Şurada bir pistonumuz var. Aşağıda da tasları şişiren iki tane teflonumuz var. Şöyle. Tasları şişiren. En dipte de bir tane bilyamız vardır. Yağ olduğu için basınçtan gelmiyor. Şöyle bir tane de bilyamız var en altta. Bilyalarda da karışıklık yapılabiliyor. Hani onu oraya onu oraya takan adamlar var. Daha önceden gördük. Bu sefer taslar yerine oturmuyor. Bu bu kadar. Bir kalan bir parçamız var. Bir de şeyimiz var. Onu göstereyim. Vites konumlarını okuyan parçamız şudur. Konumları ve solenoidlere gidecek olan bütün aktarmayı bu yapar. Bunun çoğunlukla soketlerinde oksit de olabilir. Ford'larda yaşanır çoğunlukla. Focus'larda, Mondeo'larda yaşanır misal o olay. Şöyle şurası da oksit yapabiliyor. Su giriyor buna. Bozulma da bozulabiliyor daha doğrusu bu da. Bu da şalter, vites konum şalteri diye geçer. Şöyle Ayşin. Bu şekil. Bu tarafa başla.